Bir YouTube kanalı açmaya karar verdiniz ve kategorinizi belirlediğinizi varsayıyorum. Peki ileride ne kadar para kazanacaksınız? Bunu hiç merak ettiniz mi? Tabi bunlar izlenmeye bağlı olarak değişecek. Kanalınız günden güne izlenmeleri arttıkça daha çok para kazanacaksınız. Ama sizin kategoriniz ne kadar kazandıracak? Her kategori belli başlı reklam geliri sağlıyor arkadaşlar. Mini olarak ne kadar kazanacaksınız? Bu videoda anlatmaya çalışacağım. Yani hangi kategori ne kadar kazandırır? Bu videoda derinlemesine bir incelemesini yapacağız. Haydi videoya geçelim. Kanal kategorimize göre yıllık ne kadar gelir kazanacağımızı şu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. AdSense yazıyoruz Google'a. Yazdım, girdim. İlk sayfaya basıyorum. Burada arkadaşlar bizim şöyle hafif aşağı indiğimizde bölge ve kategori seçeceğimiz AdSense'ten ne kadar para kazanabileceğinizi görün diye bir bölüm var. Buradan şimdi tek tek inceleyelim. Bölgemizi Avrupa, Orta Doğu ve Afrika olarak belirliyorum. Yani Güney Amerika falan değiliz zaten. Kategorimizi de seçelim. Genelde revaçta olan kategorilerden başlayalım. Örneğin oyun. Oyun kategorisi bildiğiniz gibi çok sık kanal açılan bir kategori. Hesapla diyelim. Evet. Şimdi potansiyel yıllık gelirimizi burada gösterdi. Bir kere oyun videoları gelir olarak çok az kazanıyor arkadaşlar. Ama izlenme olarak gerçekten iyi izlenmeler alabilirsiniz. Bu yönden abone sayınızı da arttırabilecek videolar çekerseniz oyun videolarında iyi para da kazanabilirsiniz. Ama izlenme sayınızın çok olması gerekiyor. Böyle bir gerçek de var. Burada ortalama 50.000 demişiz. Ama biz kanalımızın biraz geliştiğini, artık aylık 1 milyon en az izlenme aldığını varsayalım. Şuradan çekiyorum. Bu civarda bir izlenme aldığımı düşünüyorum. Kanalım artık gelişti. İleride ne kadar para kazanırım? Yani potansiyel yıllık gelirim 47.000 48.000 TL arası olarak gösteriyor. Tabi bu gerçek net bir gelir değil. Videolarınıza göre değişiyor bu gelir miktarı arkadaşlar. Çektiğiniz videolara göre bu gelirler sürekli değişecektir. Ama bu ortalama olarak böyle bir gelir alabileceğinden bahsediyor. Oyun videosu çektiğini varsayıyorum. Böyle bir gelirin olur diyor. Aylık 1 milyon izlenirsen. Diğer kategorilere biraz bakalım. Mesela eğlence kategorimiz var. Farklı bir kategori seçiyoruz. Yani eğlence, sanat ve eğlence diyelim. Bunda ise yani aylık 1 milyon izlendiğinde 62.000 TL alacağını söylüyor. Peki bunu aylık olarak bir hesaplayalım. 62.976 demiş. Hadi aynısını yazayım.
Bölü diyorum 12 ay eşittir. Yani aylık 5200 lira para kazanabilirsin diyor sanat ve eğlence kategorisinde. Yani 1 milyon izlenme alırsın yani. Kanalın oturduğunda bunu alırsın ya. Her türlü alırsın. Önemli olan pes etmeden videolarını çekip devamlılığı sağlamak arkadaşlar. Kitleni oluşturduktan sonra bunlar daha da artacak. Gelirlerin daha da artacak. Çünkü eski videoların olacak, onlar da izlenecek. Yeni videolar atacaksın, onlar da izlenecek. Üstüne bu parayı katlayacaksın sürekli. Bu şekilde düşünün ve devamlılığınızı sürdürün arkadaşlar. Şimdi diğer kategorilere bakalım. Yani bunlar da başlangıç kategorisi olarak düşünüyorum. Daha az gelir sağlanılan kategoriler bunlar. Şimdi farklı bir kategori deneyelim arkadaşlar. Örneğin eğitim kanalımız olsun. İş ve eğitim diyorum. Hesapla diyorum. Aylık 1 milyon izlenme aldığımda 92.000 TL alıyorum. Yani eğitim kanallarının reklam geliri daha fazla olduğunu görebiliyorum burada. Yani bunu yine hesaplayalım. Yani aylık 1 milyon izlenme ama eğitim kanalları için daha zor. Ama eğitim kanallarında daha az izlenmeye daha çok gelir elde edebiliyoruz. Şimdi bunun da bir hesabını yapalım. Varsayıyorum ki bayağı yükseldin, iyi izlenmeler alıyorsun. Aylık 1 milyon izlenme almaya başladın. Hemen hesabımızı yapalım. 92.000, şöyle sileyim pardon. 92.307 bölü 12 diyoruz. Aylık 7600 lira gelir diyor. Yani eğitim kanalında aylık 1 milyon izleniyorsan en az bir 7600 lira kazanıyorsundur demek istiyor. Tabi bu daha fazla da olabilir, daha biraz düşük de olabilir. Bu sizin videolarınızın kalitesine göre, çıkan reklamlara göre değişebilir. Ki daha fazlasını da kazanabileceğinize inanıyorum ben. Burada ortalama bir geliri söylüyor. Çünkü bazı Ocak ayı gibi aylarda biraz daha düşük reklamlar çıkar. Onun için bu biraz değerleri düşürebilir. Ama sonraki aylarda daha fazla kazanabilirsiniz. Bazı aylarda daha fazla reklam veren oluyor. Bu aylarda daha çok gelir elde edebiliyorsunuz. Şimdi başka kategorilere de hızlı hızlı bakalım arkadaşlar. Örneğin bilim kategorisini merak ettim. Bilim kategorisine bakalım. Evet, bu biraz düştü mesela. 59.525 demiş. Bilim kategorisi fazla ilgi çekmiyor anladığım kadarıyla reklam verenlerin. Başka kategorilere devam edelim.
Örnek çok kazandıran bir kategori var mesela arkadaşlar. Finans diye bir kategori var. Bunu bir hesaplayalım. Gördüğünüz gibi yıllık geliri 220 bin lira olarak görüyorsunuz. Finans gerçekten inanılmaz para kazandıran bir şey. Bildiğiniz gibi şu an kripto paralar, dövizler falan çok fazla ilgi gören şeyler. Bitcoin zenginlerini görüyoruz. Kripto para zenginlerini görüyoruz. Bu ara kripto paralara oldukça ilgi var. Mesela bu tarzda bir kanal açarsanız iyi bir gelir sağlayabilirsiniz. Özellikle izlenmeleriniz artarsa gerçekten müthiş gelirler sağlayabilirsiniz. Hani 1 milyon izlense aylık 1 milyon izlenme bulan bir kanal gerçekten inanılmaz bir para kazanıyor. 220 bini şöyle bölelim. 220 bin yazıyorum. Yani düz hesap veriyorum. 12 aya bölüyorum. Ne oluyor? 18.333 lira. Müthiş para yani aylık kazancın. Bir de adam finansla uğraşıyor. Daha fazla para kazanıyorsa, yani yatırımlarıyla daha çok para kazanıyorsanız bu adam zaten zengin olmuştur yani. Öyle düşünün. Yani finans kategorisinde iyi bir para var olduğunu gördük. Tabi bu kadar izlenme almayabilir bir finans kanalda. Çünkü bir eğlence kanalına kıyasla daha az izlenebilir diye düşünüyorum. Herkesin finansa ilgisi yok. Eğlence kanalında herkes izliyor. O yönden abone alma açısından eğlence kanalları daha fazla alır. Ama bir finans kanalı abone alma açısından biraz zorlanabilir. Bunu da göz önüne almak gerekiyor. Bir de 1 milyon izlenme biraz zor olabilir. Mesela bunu biraz düşürelim arkadaşlar. Aylık 200 bin izlensin varsayıyoruz. 200 bin izlenmeye bile yıllık 43 bin lira para kazanabiliyorsunuz. Aslında bunu düşündüğünüzde şöyle bir kıyaslama yaptığımızda arkadaşlar, bunu oyun kategorisiyle kıyaslayayım. Hesapla diyorum. Oyun kategorisinde 200 bin izlenseniz yıllık 9 bin lira kazanacaksınız. Yani farkı gördünüz arkadaşlar. Kategoriler bizim para kazanma miktarımızı değiştirebiliyor. Video kategorisi bunu değiştiriyor kesinlikle. Şimdi hepsini tek tek bakalım. Bakalım hangi kategori daha fazla kazandırıyor. Hepsini 50 bine çekeceğim. Aylık 50 bin. Tek tek bakacağız kategorilere. Alışveriş kategorisiyle başlıyorum. Alışveriş kategorisi bana 4296 lira kazandırıyormuş. Örnek verelim. Bilgisayar ve elektronik 3966 alışverişten düşükmüş mesela. Bakalım diğer bir kategorimize, bilime bakalım. Bilim daha da düşük. Bilim kategorisinde bir kanal açmayı düşünüyorsanız hani bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Sonra emlak diyorum.
Emlak dediğimde 4248. Bu da biraz daha yükseldi. Emlakın demek ki iyi bir reklam geliri var. Normal emlak her zaman geçerli bir meslek. Bir diğer kategorimiz ev ve bahçe. Ona da baktık. Ev ve bahçe 7000 lira gösterdi. Gerçekten ev ve bahçe iyi para kazandırıyormuş. Böyle bir kanal açmayı düşünen varsa değerlendirsin diyorum. Farklı bir kategoriyi deneyelim. Evcil ve yabani hayvanlar 3570, yani ortalama biraz düşük seviye diyebiliriz. Başka bir kanal kategorisi. Finansa geldim. Finans direkt 10.734. Gördüğünüz gibi 50.000 izlenmeye sadece aylık olarak hesaplıyorum. En düşük izlenmeye göre hesaplıyorum. En çok kazandıran kategoriyi bulmaya çalışıyoruz. Şu anlık en çok kazandıran kategori finansmış. Şöyle bir farklı hemen kategoriye bakalım. Güzellik ve egzersiz. Bu da makyaj kanalı falan. Yani fena değil, ortalama bir rakam geldi. 4266 diyor. Farklı bir kategori yine. Haberler. Haberlerle alakalı. Evet, haberlerin değeri gerçekten düşük. Haber kanalı açmanızı pek önermiyorum. Zaten rekabetin yüksek olduğu bir yer. Yani belki başarabilirsiniz. Yani öyle bir ilginiz varsa açın. Bunu yani kendinize bağlı bir şey. Nerede mutlu olacaksanız onu açın. O kategoride bir kanal açın arkadaşlar. Bir diğer farklı kategorimize geçelim. Hobiler ve boş zaman uğraşları. Bu da 3456 çıktı. Yani fena değil diyelim. Farklı bir şey. Hukuk ve kamu hizmetleri 4098. Bu alanda bir mesleğiniz varsa açabilirsiniz. Yani mantıklı, fena da bir geliri yok sayılır diyebiliriz. Kitap ve edebiyat çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Aynen öyle çıktı. 2136 dedi. Diğer bir kategorimize bakalım. Otomobiller biraz yüksek olabilir. Ha, çok da yüksek değilmiş. 3780. Oyunlar diyelim. Oyunlar düşük demiştim. Oyun kategorisinde aslında rekabet de çok ama tutarsanız ileride güzel paralar kazanabilirsiniz. Öyle bir kategori. Abone sayınızı arttırabileceği bir kategori. Başka ne var? Referans demiş. Referans ne tam olarak bilmiyorum ama 3342 diyor. Başka bir diyelim. Sanat ve eğlenceye bakmıştık aslında. 3066.
Sağlık, sağlık, sağlık güzel. Sağlık güzel bir kategori. 4770. Sağlıkla alakalı ilginiz varsa böyle bir kanal da açabilirsiniz. Fena gelirler kazanmayacağınızı düşünüyorum. Tabii aylık izlenmelerinizin artması gerekiyor. Biz en düşüğüne göre ayarladık kategorimizi bulalım diye. Şimdi sağlıktan sonra seyahate geldik. Seyahat de ilgi çekici. Mesela seyahat videoları herkes çekmek ister ama bütçe lazım. 5526. Yani hem gezip hem para kazanan insanlara gerçekten imreniyorum. Çok güzel bir şey. İnşallah bizim de bir gün dünyayı gezme fırsatımız olur. Bir diğer kategorimize geçelim arkadaşlar. Spor kategorisi. Düşük bir meblağ var ne yazık ki. Spor kategorisi düşünenler için şimdiden bunu uyaralım. Başka ticari ve endüstriyel hizmetler yüksekmiş. Yani bu kategoride düşünen varsa çekebilir. Sonracığıma yiyecek ve içecek, yemekle alakalı videolar çekecekseniz 3500 diyor. 50.000 izlenmeye. Farklı bir kategori. Çevrim içi topluluklar 3696 çıktı. Başka bir kategoriye geçelim. İnsan ve toplum diyelim. Bunun 3156. Son 3 kategorimiz kaldı sanırım. Yok, 2. İnternet ve telekom diyor. İnternet her zaman iyi bir gelir kazanabileceğiniz bir noktadır. 6000 liraya yakın bir gelir çıktı. Bir son kategorimizde iş ve eğitim. Eğitim kategorimizde 4500 civarında bir gelir sağlıyor diyor. Kısaca hepsine baktık. En yüksek finans çıktı. Finans kategorisinde video çekmeyi düşünüyorsanız gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Tabii izlenmeleriniz ve aboneleriniz arttıktan sonra müthiş paralar kazanabilirsiniz. Ama bunlar gerçekten sabır isteyen işler arkadaşlar. Sabrınız olması lazım. Sürekli video üretmeniz lazım. Onun için pes etmemeniz lazım. Pes etmezseniz bir gün sonucunu alacaksınız. Buna inanın ve devam edin arkadaşlar. Eğer bu video biraz yararlı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve ayrıca bildirim çanını açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.